Altınova'nın yavru leylekleri. Mayıs ayının sonları ve artık ayağa kalkma vakti. Dış görünüşleri benziyor ancak gagaları ve ayakları hala siyah. Göç etmeden önce kademeli olarak kırmızıya dönecekler. Ancak belli ki bu yavrunun bir sıkıntısı var. Evet, tam isabet. Leylekler de asla yuvalarını pisletmezler. Mükemmel bir şekilde içgüdüsel olarak dışarıya bırakırlar. E kalkmışken kanatlarının provalarını ihmal etmemek lazım. Anne leylek yine iş başında. Yavrularını rahat ettirmesi gerek. Çevreden yeni toplayıp getirdikleriyle yuvasını sık sık düzeltmeli, yenilemeli. Çünkü bu yuva tam on altı yıllık. Ve ne yazık ki Altınova'da başka bir leylek yuvası görüldüğü bilgisi de yok. Hava otuz dört derece. Çok sıcak. Bu yavrular için son derece tehlikeli. Anne leylek onları serinletmeli. O bunu içgüdüsel olarak biliyor, hazırlıklı. Ve kursağında biriktirdiği suyu sık sık başlarına döküyor, yuvayı ıslatıyor. Tek tek yavrularının su ihtiyaçlarını karşılıyor.
Yukarıda yavru leyleklerin serinlemesi devam ederken altta yeni bir konakçı kuş ağzında getirdikleriyle etrafı kolluyor. Çünkü diğer konakçı kuşlarla savaşması gerekebilir. Ancak ağzındakileri tembel konakçı kuşa vermeye hiç niyeti yok. Ama henüz daha savaş bitmedi. Yine de tedbirli olması, etrafını kollaması gerek. Her an yeni bir tembel konakçı kuş daha getirdiklerine ortak olmak isteyebilir. Tam da tahmin ettiği gibi. Ancak bu sefer de şans ondan yana. Bu savaşı da o kazanıyor. Ebeveyn leylekler neredeyse tüm günlerini yiyecek aramakla geçirirler. Bulduklarının kimini bütün, kimini parçalayarak kursaklarında biriktirip yavrularına, yuvalarına getirirler. Kurbağa, solucan, yılan, balık gibi yiyecekleri yavrularının çok küçükken gagalarına, büyüdükçe de yuvanın tam ortasına bırakarak yavrularının beslenmelerini sağlarlar.
Yavrular tahmini üç üç buçuk aylık olduklarında kanat çırpma denemeleriyle uçma provaları yapmaya başlarlar. Bu sırada birkaç saniye havada kalabilirler. Cesaretlerini topladıklarında yuvaya en yakın çatıya uçarak konar ve tekrar yuvalarına dönerek deneyimlerini arttırırlar. Bu zamanlarda ebeveyn leylekler yavrularını sevgi ve merakla uzaktan gözlemlemektedir.
Tüm gün bekledikten sonra şehrin ışıkları yanmaya, hava kararmaya başlamış ve acıkan yavruların yuvaya dönüş zamanı gelmiştir artık. Yuvaya gelen ilk yavruyu, arkadan gelen ikinci yavruyu keyifle izlerken diğer yavruları merak etmemek de elde değil. Çevreden yavrularını toplamaya başlayan, son çağrısını da yuvadan yapmaya karar veren annenin uzaktan gelişini izlerken yavrularının da heyecan ve mutluluklarını kanatlarının coşkusuyla izlemek fevkalade görülmeye değer. Üçüncü yavrunun ve arkadan babanın gelişi bu mutlu tabloya mutluluk katar. Tüm yavrular yuvada oluncaya dek ebeveyn leylekler çıkardıkları lak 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 sesleriyle toplanma mesajlarını yaymaya devam ederler. Toplandıklarında sıcak ülkelere göç vakti başlayacaktır artık.
Ve sıcak ülkelere göçleri başladı. Son derece sağlıklı geçen büyümelerine şahit olarak ve şükrederek sevinçle el sallayıp onlarla vedalaşıyoruz. Güle güle, güle güle.